El fiil. Şimdi fiil dediğimiz kavramı, Türkçe'de fiil dediğimiz kavramı açıklıyor arkadaşlar. Ma dalle, dalalet eden, gösteren şeydir. Gösteren şeydir. Neyi gösteriyormuş? Ala mana, manasını, muktarine bir zaman, yani zaman ile ilgili, zaman ile alakalı anlamı gösteren şey. Buna fiil diyoruz Türkçe'de yani. Arapça tanımı bu arkadaşlar. Misal, örnek. Gale dedi. Hangi zaman arkadaşlar? Geçmiş zaman. Arapçada mazi diyoruz. Tu'minu, bu muzari fiilimiz arkadaşlar. Yani Türkçedeki geniş zaman diyebilirsin. Şimdiki zaman diyebilirsin. Ahbir, bana söyle. Bu da emir fiil diyoruz Arapçada. Türkçe'de emretmek diyoruz arkadaşlar. Oradan aklınıza kalsın. Devam ediyoruz. Tedrib, alıştırma. Şimdi bu konuyla alakalı şu az önce öğrendiğimiz fiil, hani geçmiş, gelecek, şimdiki zamana, yani zamanla alakalı olan şeye fiil diyoruz cümlede. Bununla alakalı bir alıştırma. Da koy, hatta çizgi koy, tahte altına, el fiili fiilin altına çizgi koy. Finnastil atiye aşağıdaki parçada, yani şurada fiillerin altına ne yapacağız arkadaşlar? Çizgi koyacağız. El İslamu en teşhede. Bakın ne var? Hemen şuraya bir çizgi koyun. Bu bir fiil. El İslamu en teşhede en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmektir İslam. O zaman bu fiil. Bunun altını çizin arkadaşlar. Ve enne Muhammeden Resulullah ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna. Burada fiil yok şu kısımda. Ve tukimus sala, namaz kılmak. Bakın namaz kılmak. Kılmak bir eylem değil mi? Bir fiil. Evet, bunun da altını çiziyoruz o zaman. Ve tü'tiye zekat. Zekat vermek. Vermek olduğuna göre tü'ti çizin altına arkadaşlar. Bu da fiil. Ve tesum Ramazan, oruç tutmak. Yani bunun da altını o zaman çiziyoruz. Ve tehucce, hac etmek. Hemen çizin altını. Bu da fiil. İnistedate, yapabilir ise, yani yapabilmek, ebilmek, aslında bunun da altı çizilebilir. Bu aslında tam fiile girmez ama siz yine de çizin. Yapabilirse. İleyhi sebile, yani onu fırsat bulup yapabilirse.
Evet, saniyen yani ilk kısımda şu kısımda fiilin ne olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi ikinci kısımda diyor ki teemmel cümelel atiye. Aşağıdaki cümleleri incele. Bakın renkli renkli verilmiş. Bunlar ne? Renkli renkli verilenlerin hepsi fiil arkadaş. Arkadaşlar bunların hepsi fiil. Bakın Zehra Ahmet Haliden ems. Dün Ahmet Halid'i ziyaret etti. Fiilimizi görüyorsunuz burada. Teşhede, teşhedü, Türkiyen, Türkiyen, el-an. Şimdi ne diyebiliriz buraya? Şahit oluyor. Türkiye şu anda şahit oluyor. Neye? Nümevven mütesarian. Hızlı, <clears throat> sürat kelimesinden aklınızda kalsın. <clears throat> Hızlı bir gelişmeye şu anda Türkiye şahit oluyor. Burada fiilimiz yine şahit olmak şurası arkadaşlar. Setuhakkiku gerçekleştirecek. Türkiye nahda el iktisadiye ekonomik bir gelişme, kalkınma, ekonomik kalkınma Türkiye gerçekleştirecek. Fil müstakbel, gelecekte. Burada da odaklanmamız gereken gene gerçekleştirecek anlamındaki bu fiilimiz arkadaşlar. Ehbir, bana haber ver, bana söyle. Anil iman, imanı bana söyle veya anlat. Burada da odaklanacağımız fiilimiz ehbir fiili arkadaşlar. Lahis kısmına geçiyoruz. Lahis düşün anlamında. Şimdi gramer anlatmaya devam ediyorlar arkadaşlar kitapta. Ne diyorlar burada? Lil fiil, fiilde vardır. Selase aksam, 3 kısım veya 3 çeşit fiil vardır da diyebilirsin. Şimdi hiye deyip açıklıyor. El madi yani geçmiş, vel mudari şimdiki zaman ve gelecek zaman, vel emr emir. Yani emir fiil, muzari fiil, mazi fiil. Şimdi açıklıyor tek tek. El madi yani geçmiş zaman. Ma delle alel mana fi zamanil madi. Geçmiş zamanda ki bir anlama işaret eden şeydir. Tekrar en sondan alıyorum tercümeleri, dikkat edin hep arkadaşlar. Geçmiş zamandaki bir manaya işaret eden şeydir. Buna ne diyormuşuz? Mazi fiil. Misal, örnek, zera az önce geçmişti. Ziyaret etti. Geçmiş zaman. Zehebe gitti. Şeribe içti.
İkinci kısım, fiildeki ikinci kısım muzari. Yani şimdiki zaman ve gelecek zaman. Ma delle alel mana fi zamanil hadir ev müstakbel. Gene sonradan, en sondan cümlenin sonundan tercümeye başlıyorum. Gelecek veya şimdiki zamanda bir manaya işaret eden şeydir. Bu neymiş? Bu da muzariymiş. Misal, örnek, teşhedü şahitlik ediyor. Setuhakkiku, bu da gelecek zaman arkadaşlar. Buradaki gerçekleştirecek. Az önce Türkiye hızlı bir büyüme, ekonomik kalkınma gerçekleştirecek cümlesinden hatırlayın. Gerçekleştirecek gelecek zaman, yani müstakbel, tamam mı? Hani müstakbel eşim diyorlar ya, benim gelecekteki eşim. Oradan aklınızda kalsın. Yektübü yazıyor. Bu da şimdiki zaman arkadaşlar. Üçüncü kısım el emr, yani emir fiil. Ma delle alet talep fi zamanil müstakbel. Gelecek zamanda bir isteğe işaret eden şeydir. Misal, gerçi burada biraz şey olmuş. Sadece gelecek zamanda emir fiil olmaz yani. Geçmiş zamanda da olabilir. Ne diyebilirsin mesela? Yani Türkçe olarak düşünüyorum ben gerçi de şu anda şimdiki zamanda da olabilir veya en azından hani geçmişte olmasa da muzari'de de olabilir yani. Evet, misal ehbir bana söyle, da koy, başlıklarımıza çok geçiyor arkadaşlar. Üktüp oku. Bunlar da emir fiile örnekler. Şimdi burada ne diyor? Hulasa en nahviye, yani gramerin özeti. Özetle gramer şu diyor arkadaşlar. O kadar okuduk ya bir sayfayı. Diyor ki el fiil, fiil demek şudur. Madelle alel mana mukterin bir zaman. Zamanla alakalı manayı gösteren şey fiildir. Yani lil fiil selas aksam, fiilde 3 kısım vardır. Neymiş? Mazi, muzari vel emir. Yani bu gramerde öğreneceğin şey şu tercüme ettiğimiz yer. Yukarısında kafan karışmasın. Geldik şimdi uygulamamıza, bir sonraki sayfamıza arkadaşlar. Diyor ki bakın emir fiil hemen gör burada artık. 13. alıştırma. Da koy, hattan çizgi koy. Tahtel fiil, fiilin altına fil cümelil ati, aşağıdaki cümlelerde kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Hemen başlayalım. Örnekte eksik vermiş arkadaşlar. Şurada galenin altı da çizilebilir. Gâlellahu Teala, Allah dedi ki. Bu da bir fiildir yani.
La ikrahe fiddin, dinde zorlama yoktur. Kat tebeyyene, ayrılmıştır, belirginleştirilmiştir. Er-rüşt minel gayz. Hak batıldan veya doğru eğriden. Buradaki tebeyyene fiilin altını ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen çiziyoruz. Zaten örnekte çizilmiş. Ama örnekte şu galenin altı çizilse daha iyi olurmuş. Çünkü orada da bir fiil var. Geldik B şıkkına. Gene gale altını hemen çizdim. Dedi ki Galallahu Teala, Allah dedi ki, mazi fiil çünkü bakın hemen altını çizdin. Ve kul. Kulil hakku mir rabbik. Mir rabbikum. Rabbinizden gelen hakkı söyle. Şimdi burada neyi çizeceğiz? Kul. Söyle. Yani emir. Emir fiil. Hemen bunun altını ne yapıyoruz burada? Çiziyoruz. Devam ediyoruz. Cealallahu nasa ennasa yahtarune bi enfusihim el hidaye ev dalale. Ceale'nin altını hemen çizin burada arkadaşlar. Mazi fiil. Allah insanı yaptı, yarattı. Nasıl? Yahtarune bi enfusihim. Kendi kendilerine seçebilecek şekilde. Muhtar fiilinden aklınızda kalsın demiştim. Kendi kendilerine seçebilecek neyi? Hidayet ve dalaleti kendi kendilerine seçebilecek şekilde yarattı. Burada ne var arkadaşlar? Yahtarune, bunu da altını çiziyoruz. Ceale'nin de altını çiziyoruz. Bunlar da fiil. Bu mazi, bunu da mastar veya muzari diyebilirsin. Galallahu Teala, Allah dedi ki, hemen galenin altını çizdin. Mazi fiil. Kulillahu sümme derhum. Allah de, yine emir fiili. Hemen bunu da altını çizin. Sonra zerhum, sümme sonra zerhum, onları bırak. Gene bu da emir fiilimiz. Bunun da altını ne yaptık? Çizdik. Gale dedi ki, çizdin altını. Allah dedi ki, İnnallâhe ya'lemu, Allah biliyor. Hemen muzari fiilin altını veya bilir, geniş zaman altını çizdin. Ve entum la ta'lemun, siz bilmezsiniz. Hemen bunun da altını çizdin. Muzari fiilin olumsuz şekli. Evet, bu alıştırmadan sonra kolay bir alıştırmamız daha var arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Teemmel suver el ati, aşağıdaki resimleri ne yap? İncele.
Veya onun üzerine, resimler üzerine düşün. Ve da fil feraga, boşluklara koy. Bakın hemen da fiil, emir fiil. Temmel, incele, yine emir fiil. El fiilül münasip, uygun fiili koy. Litüşekkile cümelen mufiden, faydalı bir cümle yapacak şekilde. Hangi fiilleri kullanacağız? 4 tane resmimizde. Yektübü okuyor. Yes'a fiilimizi kullanacağız. Koyuyor. Yed'a mı bu? Tam göremiyorum. Yed'a galiba. Evet. Yeşrab içiyor. Yedheb pardon tedheb gidiyor kızlar için. Şimdi bakalım hemen. Çantamız var. Çantanın içerisinde bir şey konuluyor. Boşluğumuz nokta nokta. Ne diyeceğiz? Koymak. Yed'a el kutub fil hakibe. Çantaya kitapları koyuyor. Yani bu fiilimizi hemen yerleştireceğiz. Çocuk gördüğünüz gibi su içiyor herhalde. Ne diyeceğiz o zaman? İçiyor. Yeşrabul veled minel ke'si. Bardaktan çocuk içiyor. Devam ediyoruz. Öğretmen tahtaya gördüğün gibi bir şeyler yazıyor. Yektübül muallimu alessebura. Öğretmen tahtaya yazı yazıyor. Yektübü fiilini buraya koyuyoruz arkadaşlar. Tezhebül fetat ilel medrese. Kız, genç kız okula gidiyor. Tezhebü. 15. alıştırma ile devam ediyoruz arkadaşlar. Son sayfamız. Da gördüğün gibi gene bu arkadaşlar emir fiil. Fil feraga, boşluklara koy. Ma yunasibuhu minel ef'al. Fiillerden uygun olanlarını boşluklara koy. Fiillerimiz burada arkadaşlar. Bakın şu fiilleri kullanacağız şimdi burada. Bunlar çok geçti. El İslamu en teşhede, el İslamu en teşhede diyebiliriz buraya. Evet. En teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Yani şu fiilimizi buraya getiriyoruz. İslam Allah'tan yalnızca Allah'a inanmak, Allah'ın bir olduğuna inanmak ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmektir.
Devamında namaz kılmaktır. Ne diyeceğiz o zaman arkadaşlar? Ve tukimu. Tukimus salah. Ve tukimes salah. Namaz kılmaktır. Hemen bu fiilimizi buraya getireceğiz. Ve tu'tiye zekat, yani şu fiili getireceksin, buraya koyacaksın. Zekat vermektir. Ve tesume Ramazan, oruç tutmaktır. Ve nerede? Ve tehuccel beyt, hac etmektir. İnistedate ileyhi sebile, eğer yapabiliyorsa. İnistedate. Buraya da şunu getireceğiz. Evet, devamında ne diyor 16. alıştırmada? İstehric, çıkar. Minel ayet, ayet-i kerime, ayet-i kerimeden çıkar. El ef'al fiilleri. Sümme sonra sannifha, onu sınıflandır. Fil cetvel, listede. Listede sınıflandır. Bakıyoruz, ayetimiz burada arkadaşlar. Bundan çıkartacağız, bu ayet-i kerimeden. Fiilül mazi. Mazi fiil. Bunun altını yazacağız mazi fiilleri ayetteki. Muzari fiilleri buraya yazacağız. Emir fiilleri de buraya yazacağız. Hemen bakalım. Gale, Allahu Teala, Allah dedi ki. Hemen buradaki galeyi al, mazi fiilini buraya koy. Çünkü gale dedi ki. Mazi, geçmiş zaman. Ce'e ve ce'e geldi. Hemen geldi. Geçmiş zaman mazi. Onu da buraya koyduk arkadaşlar. Min eksamli Medine. Şehrin diğer ucundan geldi. Racülün, bir adam geldi. Yes'a, yes'a'ya gayret eden, çabalayan, çabalıyor, çabalıyor. Bir adam geldi, çabalayan bir adam. O zaman buna nereye alacağız arkadaşlar? Fiilül mudari. Şu kısmı alacağız. Gale dedi ki, gene buradaki galeyi de buraya alıyoruz. Mazi fiil. Ya kavmi, ey kavmim, ittebi'u el murselin. Elçilere, peygamberlere tabi olun. Onlara uyun anlamında. İttebi'u emir fiil olduğu için onu da bu kısma yerleştireceğiz arkadaşlar. Şuru ittebi'u buraya. Devam ediyoruz. Evet, 17. alıştırmamızdan Nagış, tartış, sadikaki arkadaşınla bir mefhumul iman, iman kavramını, iman mefhumunu bir hamse cümel, 5 cümle ile müstahdimen kullanarak enva'at fiilil selas, üç çeşit fiili enva'a fiilus selase, üç çeşit fiili kullanarak, yani mazi, muzari ve emir fiilleri kullanarak diyor, arkadaşınla iman kavramını konuş, tartış. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Örneğimize bakalım hemen. Hel teallem ma'nel İslam, İslam'ın manasını biliyor musun? Neam, evet. El İslamu huvel istislamullah, İstislamullah, Allah'a, İslam, Allah'a teslimiyettir. Bu daha önce geçti. Çok güzel. Bu kitabın aynı cümleleri tekrar etmesi güzel. Pekiştiriyor en azından. Vel ihlası, vel ihlas fil ibadeti, ibadetuhu, ibadetinde samimiyettir. Vel ihtikam ile dinihu, dinini uygulamaktır. Yani hayatına tatbik etmektir. Ahsente, güzel. Ma erkanül İslam, İslam'ın şartları nedir? Üzkürha li, onu bana söyle diyor. Bana anlat veya. Erkanül İslam, İslam'ın şartları. Şehadetan, iki şahitliktir. Yani Allah'ın tek olduğuna ve Resulünün, onun peygamber olduğuna. Ve salat, namaz ve zekat, zekat ve savme Ramazan ve Ramazan orucu ve haccel beyt, hac etmek, limen, kişi için, istita ile sebile, yapabilen, ona fırsat bulabilen kişi için. Evet, şimdi bu kısımda söylememiş ama galiba bir soru soruluyor, ona cevap veriliyor. Şimdi ne demiş? Hel ta'lem mana, anlamını biliyor musun? Naam el iman, evet imanın demek ki diye soracağız buraya. Cevapta iman verildiğine göre imanı hemen buraya alıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki cevabına bakarak soruyu üretiyoruz. Hel ta'lem manel iman, imanın manasını, anlamını biliyor musun? Naam el imanu huve, daha önce geçmişti bu. Tasdik bil kalp, kalple onaylamaktır. Yani dille ikrar, kalple tasdik diyoruz ya. Daha önce parçamızda geçmişti. Ahsente, güzel. Ma erkanu, hemen soru cevabına bakıyoruz. İman, ha. İmanın şartlarını soruyor. Ma erkanül iman, imanın şartları nelerdir? Erkanül iman deyip ne diyebiliriz? En tu'mine billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri hayrihi ve şerrihi deyip zaten ezbere bildiğiniz amentü'den aklınıza gelsin. Onu amentü'yü buraya yapıştırın arkadaşlar.
Son kısım. Bununla bitireceğiz. 18. İkra el ayetil kerime. Ayet-i kerimeyi oku. Ve da hükmül münasip. Uygun hükmü koy. Alel kelimat kelimeye elleti öyle ki taliha bi enha ef'al. Verilen, aşağıda verilen kelimelere uygun hükmü koy diyor. Yani eğer fiilse tam belirtmemiş ama herhalde tik koy diyor arkadaşlar. Örneğe bakarsak fiil değilse çarpı koy diyor. Gâlallahu Teala. Allah dedi ki ellezîne yu'minûne, onlar ki tanımlıyor. Yu'minûne iman ediyorlar. Bil gaybi, gayba iman ederler. Ve yukimus salâ, namazı kılarlar. Ve mimmâ razaknâhum, onlara rızık olarak verdiklerimizden yunfikûne, infak ederler. Yani ihtiyaç sahiplerine verirler. Ellezîne bu fiil değil. Çarpı koymuşlar zaten. Yu'minûne iman ederler. Evet, tik koyuyoruz. Doğru fiil. Yukimune namaz kılarlar. Hemen tik koyuyoruz. Bu da fiil arkadaşlar. Es-sala namaz. O zaman namazsa bu fiil değil. Çarpı koyuyoruz buraya. Şunun gibi. Ve razaknahum, onlara verdiklerimizden fiil, yani buraya tik koymuşlar. Ve mimma bu fiil değil arkadaşlar. Bunu da çarpı koyuyoruz. Evet, bu şekilde ilk ünitenin birinci dersini bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet, kanala abone olmayı unutmuyoruz. Paylaşmayı unutmuyoruz. İnşallah zaman buldukça devamını da getirmeye çalışacağım. Eksiklerimiz, noksanlarımız olabilir.